Gazetecinin her durumda demokrat olmak mecburiyeti var arkadaşlar. Gazetecilik aynı zamanda zihin olarak, düşünce dünyası olarak demokrat olmayı gerektiren bir şeydir. Demokrat değilseniz, yani dünyaya demokrat bir gözle bakmıyorsanız, ilişkileriniz, hayatınız çeşitli görüşlere, çeşitli gruplara, çeşitli siyasal akımlara ve diğer şeylere bakışınız demokrat değilse bu meslekte hem iyi olma şansınız yok, hem de mutlu olma şansınız yok. O başka bir şeye dönüşür. Kısa süre içerisinde sizi militanlaştırır, sizi tarafkir hale getirir, sizi tatsız tuzsuz bir pozisyona iter. Demokrat olmak, yani öğrenciyken de demokrat olmaktır aynı zamanda. Yani ben şimdi böyle gideyim de mesleğe başladığım gün demokrat olurum diye bir şey yok. Yani demokrat olmak bir temel karakterlerden bir tanesi. Onun hayatın her yerinde olması gerekiyor. Demokrat olmanın mecburiyeti şundandır meslekte. Siz takip ettiğiniz haberi ya da üreteceğiniz yorumu, üreteceğiniz görüntüyü, yapacağınız röportajı, bütün o meslek materyallerini elde ederken bu özgürlüğü, bu zenginliği sağlamak mecburiyetindesiniz. Olayın bütün taraflarını, bütün unsurlarını, bütün size göre önemsiz olan ya da işte sizin o andaki duygularınıza hitap etmeyen ama o duyguların alıcısı olan bütün malzemelerini derleyip toparlamak mecburiyetindesiniz. Başlangıçta bu kendinizce koyacağınız kotalar, kısıtlamalar, o çalıştığınız kurumun, temsil ettiğiniz bir işte görevin her neyse sorunla karşı karşıya kalmasına yol açacaktır. O yüzden o zenginliği sağlamak mecburiyetiniz var. Bu aynı zamanda size, gazeteciye şöyle bir sorumluluk da getiriyor. Ön yargılar, kendi inançlarınız, kendi yaklaşımlarınız. Bu sadece bugün Türkiye çok tartışıldığı için çok popüler olan işte başörtüsü konusu, laiklik konusu, Kürt konusu, Türk konusu, Alevilik konusu, kadına şiddet konusu anlamında söylemiyorum. Sıradan adi bir vaka da olabilir. Sıradan bir hırsızlık vakası olabilir. Sıradan bir cinayet vakası olabilir. Yolsuzluk olabilir. Bir sürü başka haber unsuru var. Bütün bunlar da olabilir. Ön yargılar en büyük tehdit, en büyük tehlike. Bir haberin, bir yorumun, yani bir gazetecilik faaliyetinin üretilmesinde. Bu beni kendi yine tecrübemden söylüyorum. Geçmişte geriye doğru baktığımda o kadar çok utandığım, o kadar çok pişman olduğum olay vardır ki sırf ön yargılarım yüzünden. Yani bu ön yargılar sadece kendi inançlarımın yarattığı ön yargılar değil. Gazetecilik mesleğine gereken mesaiyi, bir haberi araştırmaya, bir yorumu üretmeye gereken mesaiyi, gereken dikkati göstermeyerek de ön yargının esiri oluyorsunuz. Acele, çabuk, nasıl olsa böyledir, başka türlü olamaz ya da ilk yorum, ilk haber kaynağının sizi çok etkilemesinden kaynaklanan bir heyecan ve telaş. Öyle vakalarla karşılaşacaksınız ki bir haberle ilgili birinci haber kaynağı, birinci tarafı o kadar ikna edici olacaktır ki çoğu kez ikinci, üçüncü bir noktaya başvurma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Türk basınında çok büyük hastalıktır. Okurlarımız içerisinde öyle kilit insanlar var ki ve sayıları giderek artıyor.
İşini gücünü bıraksa, gazeteciliğe başlasa 5-6 ay içerisinde çok hızlı bir şekilde ileri gidebilir. Neden? Teknoloji insanları eşitliyor çünkü. Yani araştırma imkanı, geliştirme imkanı, günlük haber kanallarını dinliyor, günlük gazetelere bakıyor ya da internetten bakıyor, dünyayı izliyor, yine internetten izliyor ve aslında bizim kanaat önderi dediğimiz işte Türkiye'de yıllardır televizyonlarda, gazetelerde yer işgal eden insanların bir anda önüne geçiyor. Bunu şunun için anlatıyorum. İşte ürün satacağınız kitle böyle bir kitle. Sizler meslekte ilerledikçe bu kitlenin kalitesi daha da artacak. Şimdi eskiden olduğu gibi bizler başlıklarımızı atıp geçemiyoruz. Yani bu attığımız başlık, bu verdiğimiz televizyon haberi veyahut da bu yaptığımız yorum sokaktaki insanla aramızda bir fark yaratabiliyor mu? Çünkü haberi zaten alıyor. Haberin alasını alıyor ve çoğu kez bizim verdiğimizden çok daha fazlasını almış oluyor. Bizim vereceğimiz bakış açısı sadece fark yaratabilen bir şey veyahut da bir özel haber varsa ki Türkiye'de son zamanlarda hepinizin bildiği gibi özel haberde Türkiye'nin yaşadığı değişim gereği aslında çok zor hale geldi. O kadar şaşırtıcı, o kadar muazzam, imkansız haberler ortaya çıkıyor ki özel habercilik bu baskı altında ezilmiş durumda. Bu farkı yaratabilmek, bu farkı oluşturabilmek, okuyucunun gazeteye, televizyona veyahut da yakın sizler de yine daha buna tanık olacaksınız, internet sitelerine saygı duymasını, ihtiyaç duymasını sağlayabilecek bir zeka gerekiyor, bir beceri ve çalışma gerekiyor. Meslek bu açıdan sizler için çok büyük avantajlar sunuyor olsa da işte teknolojik imkanlar erişim açısından çok daha kolay olsa da böyle bir sorumluluk yüklemektedir. Karşımızda bulunduğumuz kitle, işte Türkiye'de 10 milyon gazete okuyucusu var ve bunların sadece biz 4,5 milyonla gazete satabiliyoruz. Çünkü diğer 5,5 milyonu internetten düzenli olarak bunu takip ediyor. Televizyonlar yakında böyle problemle karşı karşıya gelecek. Ama gazetecilik ölmeyecek. Gazetecilik şekil, içerik, kapasite, enerji, bütün bu saydıklarımızın hepsini birden değişmesiyle ayakta kalmaya devam edecek. Çünkü bütün o gazeteleri, televizyonları, internet sitelerini gazeteciler dolduracak. Ama nasıl dolduracak? 10 yıl önceki gibi, 15 yıl önceki gibi, 20 yıl önceki gibi değil. Yani daha çok şey bilen, yani bugün Türkiye'de Kürt sorunu konusunda sıradan bir haber yapan gazeteci, yani sıradan bizim ajans haberi dediğimiz basitlikte bir haber yapan gazeteci artık ETA olayında, yani İspanya'daki olayın detaylarını da bilmek zorunda. İRA olayını bilmek zorunda. Tamil kaplanlarını bilmek zorunda. Yani bir internet mantığıyla düşünürseniz o habere link verilebilecek bütün konularda bir genel kültür sahibi olmak zorunda. Tek başına artık Kürt sorunu konusunu bilmek yetmez. Kaldı ki Kürt sorununun tarihini içine bilmek zorunda. Şimdi bu mesleki eğitim, daha doğrusu bu mesleki birikim Yeterince yok tabii Türk medyasında bir medya eleştirisi yapmak için burada değiliz ama sizin böyle bir şansınız yok. Belki bir önceki nesil, iki önceki nesil nispeten bunları bilmeden bu mesleği sürdürmüş durumda ama sizin böyle bir şansınız yok. Ayrıca arkadaşlar yine yeni dönem gazeteciliğinde birkaç konuda birden branş sahibi, birkaç branşta birden uzmanlık sahibi olmak mecburiyeti var. Bunu kulağınıza küpe olsun diye söylemek isterim. Nasıl herhangi bir haber konusunda uzmanlaşan bir gazeteci için az önce bir örnek verdiysem, genelde gazetecilik mesleği konusunda gelecek isteyen, az önce başlangıçta söylediğim yenilik ve yaratıcılığı mutlaka olmazsa olmaz bir özellik olarak mesleğin gerektiği noktalarında kullanmak isteyenlerin aynı zamanda olmazsa olmaz bir özelliği birkaç branşta uzmanlaşmak. Yani hepsinde birinci derecede aynı oranda uzmanlaşamazsınız ama genel olarak ekonomi konusunda, siyaset konusunda, kültür, magazin, spor, bu 7-8 ana branşın en az 3 ya da 4'ünde gazetecilik yapacak kadar, o konulardaki kaynaklara erişimi mümkün kılacak kadar ve o konularda bağlantı yaratabilecek, bağlantılar kuracak kadar bilgi sahibi olmak mecburiyetiniz vardır. Meslek başka türlü yürümez bundan sonra. Bu işten para kazanabilmenin, bu işte ilerleyebilmenin şartlarından birisi haline gelmiştir. O yüzden muazzam bir genel kültür gerekiyor. Yani nasıl bir ayrıcalık sunuyorsa toplum bu meslek sahibi olarak bizlere, aynı zamanda bizlerin de buna mukabil, buna karşı olarak muazzam bir genel kültür, muazzam bir araştırma, muazzam bir habere ulaşma, bilgiye ulaşma becerisine sahip olmak gerekiyor. Bu ayrıcalık farkımız bu. Biz sokaktaki insanlardan neden farklıyız? Onların haberle ilgilenmeye, onların bir takım detaylarla ilgilenmeye, bağlantılarla ilgilenmeye vakti ve ilgisi yok. Bizlerse sadece bu yüzden para kazanıyoruz. Bunları araştırma, bu bilgiye ulaşma, bunları yoğurma ve bir meslek ürününe dönüştürmek gibi bir meziyetimiz, becerimiz var. Bunun mükemmel olması, fark yaratabilir olması gerekmektedir. Türkiye bildiğiniz gibi arkadaşlar gelip Kürt meselesinin çözümüne ve aynı zamanda terör meselesinin çözümüne dayandı. Yani çok önemli mesafeler kat edildi işte. Askeri vesayet, bürokratik vesayet, jüristokrasi dediğimiz yargısal vesayet gibi yıllardır aşılamaz olduğu düşünülen konularda bambaşka bir ortama gelindi. O yüzden benim çok sık Yeni Türkiye dediğim bir konsept oluştu. Yeni Türkiye'de yaşıyoruz. Sizler için çok büyük bir tarihtir bu. Bir değişimin tam içinde olduğunuz. Yani bugünlerde bir tarih açık bir laboratuvar gibi Türkiye değişimi yaşadı. Darbe, sokak gösterileri olmaksızın demokrasi içerisinde bir değişim yaşadı. O kadar çok malzeme var ki lütfen bugünlerdeki yaşadıklarınızı not edin. Kronolojik olarak not edin. Sizin için çok sıradan gelen demeçler, çok sıradan, yani alıştığınız için sıradan gelen, bu meslekte böyle bir şey vardır. Alışkanlık bazı malzemelerin önemini azaltır. Bunları not edin.
Yani internet ortamında not etmek kolay. Copy paste yapsanız bile yeter. Yani yazmanız bile gerekmiyor. Not edin, çok işinize yarar bunlar. Çok önemli bir şeye tanıklık ettiniz. Hepinizin yaşı Türkiye'nin işte bu son askeri vesayet meselesinden, yargı meselesinden, anayasa değişikliği meselesinden, o majör konuların hepsinin tanığı oldunuz. O kadar ileride işinize yarayacak ki bunlar. Bu hafıza, bu bilgi, bu temel bilgiler yaşadığınız Türkiye'de o kadar çok sizin için değerli olacak ki bunları bir boş vaktinizde oturun bir günde tamamlarsınız. Türkiye sadece 2010 yılı bile, yani referandumla biten 2010 yılı bile muazzam bir kaynaktır. Yani bunun üzerine sayısız kitap yazılabilir. Bunun üzerine ileride sayısız haber, röportaj, yorum yaparsınız. Mesleki bir arka plan olarak işinize yarar.